Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün teşekkür videosu çekmek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Umarım izlersiniz. Bir takipçim bana bir hediye yollamış Karaca'dan. Karaca'da robotum da yoktu. Ona çok çok teşekkür ediyorum takipçime. Sizinle birlikte kutuyu açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ürün bu. Karaca'nın robotu. Şöyle açayım. Ben de yeni açacağım. Şöyle. Birazcık heyecanlıyım. Arkadaşlar şöyle açıyorum kutumu. Şöyle şu garantisi. Şöyle gördüğünüz gibi. Pardon şöyle. Şöyle koyuyorum. Takipçime çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de mutfak robotum da yoktu. Poşetlerinden çıkartayım. Ben de sizler gibi görüyorum. Şöyle. İçinde şöyle malzemeleri var böyle. Şöyle. Arkadaşlar poşetleri çıkarttıktan sonra görüşelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Karaca'nın ürünü. Bunlar böyle takım. Rendesi her şey içinde. Onur'a çok çok teşekkür ederim. Bu Karaca takımını yolladığı için. Sonra ikinciyi açacağım. Ailesine sağlık, uzun ömür versin. Bu da ikinci ürün Karaca'nın. Şöyle açayım. Çok çok teşekkür ederim. Allah'ım bol bol kazanç versin. Şöyle. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu takım da böyle. Arkadaşlar burada Karaca'nın. Allah'a ısmarladık. Çok teşekkür ederim. İyi günler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.